Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar üçüncü ünitemize geçtik. Onu anlatacağız inşallah şimdi. Konumuz neymiş bakalım üçüncü ünitede. Fiili muzari nasb eden edatlar. Tabii ki arkadaşlar bunlar efendim sarf konusu olduğu için sarf konularını olmasa sonra tekrar bir daha döneriz vaktimiz yeterse. Efendim ben burada şu anda neyse sırayla anlatalım. Vaktimiz yettiği kadar anlatalım. Geçmeyelim o zaman hiç. Efendim fiili muzari nasb eden edatlar. Arkadaşlar nasıl ki efendim isimlerde irab varsa fiillerde de irab var. Ama hangi fiillerde? Muzari fiillerde. Mazi ve emir fiiller irab yapılmaz. İrab'dan mahalli yoktur. Ona herhangi bir irab yapmayız. Peki fiillerde nasıl irab vardır? Merfu, mansup ve mecrur irablar vardır. Mecrur demişiz. Meczum. Merfu, mansup ve meczum. Peki bir fiil nasıl merfu olduğunu anlarız? Başında nasb veya cezm edatlarından bir tanesi bulunmadığı zaman bunun efendim ne olduğunu anlarız? Merfu olduğunu. Demek ki başında nasb veya cezm edatları bulunmayacak. Peki hocam işareti nedir? Arkadaşlar işareti nunsuzlarda damme, nunlularda nunun varlığı. Biz irab yaparken diyeceğiz ki damme ile merfu veyahut da nunun varlığıyla merfu diyeceğiz. İki türlü irab yapıyoruz. Heh. Nasıl hocam? Yektubu damme ile merfu. Yektubani nunun varlığıyla merfu. Yektubune nunun varlığıyla merfu. Heh. Bunu o şekilde geçelim. Şimdi mansupluk nasıl oluyor peki hocam? Mansup hali. Arkadaşlar mansupluk halinde fiili muzarinin başına en, len, key, izen gibi edatlar geliyor. Bunlar fiili muzarinin nunsuzlarında dammenin yerine ne yapıyor? Fetha yapıyor. Peki nunlularda nunu düşürüyor.
Hocam peki anlam olarak ne oluyor? Anlam olarak arkadaşlar başına gelen edata göre değerlendiriyoruz. Ense, mek, mak diyoruz. Mesela gelmek, gitmek diye mastarlaştırıyoruz. Len ise o zaman ne yapıyoruz lende arkadaşlar? Kesinlikle olmayacağını gösteriyoruz. Asla, hiçbir zaman olmayacak anlamını veriyoruz. Key için anlamını katıyoruz. Gelmesi için, gitmesi için. İzen öyleyse, öyleyse diyoruz. Öyleyse efendim başka tabii birçok var da biz kitapta sürekli kullanılanları yapıyoruz. Onun için hatta da ise arkadaşlar ıncaya kadar anlamını veriyoruz. Demek ki fiili muzarinin başına en, len, key, izen, hatta edatlarından bir tanesi gelirse bu durumda fiili muzariyi nasb ediyor. Nasb ettiğini nunsuzlarda fethayla, nunlularda nunun düşmesiyle anlıyoruz. Tamam. Başka bir şey var mı? Yok. Ondan sonra efendim baştaki edatın anlamına göre fiili anlamlandırıyoruz. Şu halde yapalım. Uridu istiyorum. Ezhebu gidiyorum. En gelmiş neyi mayı diyeceğiz. Peki en ne yapacak? Burada fiili muzarinin sonunda nun yok olmadığı için fethayla mansup yaptı. En ezhebe gitmeyi istiyorum. Nereye? İle suki çarşıya mef'ulün bih gayri sarih. Ne oldu şimdi? Bizim şuradaki zehebe fiilimiz muzari yezhebu, ezhebu ben gidiyorum. En geldi gitmek istiyorum. Gitmeyi istiyorum. Evet. Eteallemu öğreniyorum. Eğitim yapıyorum. Niçin? Key. Ehdime bak. Key ehdime ne yaptım? Nasb etti. Fethayla mansup. O zaman ne oldu? Efendim hizmet etmeyi istiyorum. Vatani, vatanıma ve ehli ve aileme hizmet etmeyi istiyorum. Tabi bunlar mef'ulün bih'tir. Y ise muzafın ileyh'tir. Onları daha önce görmüştük. Ama hiç unutmayacağız arkadaşlar. Sürekli karşımıza çıkacak bunlar. İkinci cümlemize geçelim. Yuhibbu seviyor. Kim? Fail burada. Hüseyin, Hüseyin seviyor. Neyi? En yeşrabe. Bak, en ne yapmış? Nasb etmiş. İçmeyi. Neyi içmeyi? Halibe mef'ulün bih sütü içmeyi. Bak ne yaptı arkadaşlar bu en? İki tane cümleyi bağlayan edatlardan bir tanesi bunlar. Şimdi yuhibbu Hüseyin, Hüseyin seviyor. Yeşrabu halibe sütü içiyor.
Sütü içmeyi diyeceğiz. Ne yapacağız? İşte o zaman en ile bağlayacağız. Bu bağlaçlar bizim eklemlerimiz gibi çok önemli. Nüşahidu seyrediyoruz. Neyi? Et-tilfaze televizyonu seyrediyoruz. Bak cümle bitti. Nesme'ul ahbara haberleri dinliyoruz. Bu da cümle bitti. Diyeceğiz ki haberleri izlemek için likey nesme'a. Bak likey geldiği için sonu mansup oldu. Arkadaşlar key, likey, li üçü de için anlamına geliyor. Onun için ben ayrı ayrı yazmadım burada. Onu da şöyle göstereyim. Li veya likey. Bunların hepsi için anlamına geliyor. Evet. Astati'u en el'abe küretel kademi. Estati'u oynuyorum. Gücüm yetiyor. En el abu oynuyorum. Küretel kademi futbol oynuyorum. En getirdik oynamaya. Oynamaya gücüm yetiyor. Yine mansup yapmış. Evet. Bu şekilde göstermiş ama nunsuzları burada vermiş sadece. Bakayım aşağı doğru eğer nunluları verdiyse onlara geçelim. Yoksa efendim diğer üniteye geçip beraber örneğimizi yapalım. Herhalde iki ünitede vermiş galiba bunu. Efendim. Evet, iki ünitede vermiş. Hemen diğer ünitede de nunlularını bakalım. Nunsuzları bu şekilde anladık. Zaten nunlularla birlikte tekrar tabii. Yok, burada da cezim halini vermiş. Onu niye vermemiş ki nunsuzların? İlerideki konulardan verecek acaba? O zaman tekrar geri dönelim. Buradaki alışmaları yaparak yeni konuya geçelim inşallah. Evet. Şimdi örneklerimize bakalım. Evet. Et-tedribul evvel doğru mu yanlış mı bir inceleyelim arkadaşlar. Li nahterimu olmaz. Niye? Li ne yapacak? Nasb etmesi lazım. Li nahterime olması lazımdı. Zaten bu burada li nahterim olmalı zaten. Li nahterimi olmaz. Bu dördüncü üniteye mi geçmişiz biz? Bir dakika yanlış oldu. Ha, tabii dördüncü üniteye geçmişiz. Hemen yukarıya gelelim.
Evet. Buradaki alıştırmalara bakalım hemen. Hızlıca. Evet. Şimdi burada mansup olup olmadığına göre bakalım. Alel akili en yefheme. Bak mansup yapmış. Akıllıya gerekir. Ne gerekir? En yefheme anlaması. Gayrahu başkasını anlaması gerekir. Heh. Ne oldu? En yefheme diyerek nasb etti. Doğru mu? Tabii ki doğru. La tueccil erteleme amelel yevmi bugünün işini ila gadin yarına. Bu da ne oldu? La tueccil cezmetti. Halbuki biz nasb etmesi lazım. Yanlış. Len uhmile. Len ne yaptı? Nasb etti. Doğru. Vacibi. Ödevimi asla ihmal etmeyeceğim. Doğru. El muslihune yudahhune li enfusihim liyes'adel âkarûne. El muslihune ıslah edici kimseler, iyilik için çalışan kimseler yudahhune kurban ederler. Neyi? Enfusehum kendilerini. Niçin? Liyes'ade mutlu etmek için, mutlu olması için el âkarûne diğerleri. Burada var mı? Hocam yudahhune fiili muzari nun düşmemiş. Bu merfu. Liyes'ade bak li. Li en yes'ade demek li gelmiş. Sonra ne yapmış? Nasb etmiş. Var mı? Var. Bir şey için diyor değil mi? Doğru. İctehede çalıştı. Talibi öğrenci key yetefevveka. Key. Key yetefevveka nasb etmiş mi? Etmiş. O zaman ne yapacak? Başarılı olmak için öğrenci çalıştı. Doğru mu? Doğru. Evet. Son olarak efendime söyleyeyim. Ne diyeceğiz? İn tahruc eğer çıkarsan bakiran erkenden tasil ulaşırsın bakiran erkenden. Burada in tahruc ne yapmış? Cezmetmiş. Tasil cezmetmiş. O zaman olmaz. Yanlış.
Evet arkadaşlar, bu şekilde fiil-i muzariler aslında bunlar dediğim gibi sarf konular ama buraya koymuş kitabımız, hemen böyle kısaca öğrenmiş olduk. Tabii fiil çekiminde bilmemiz lazım. Lem yahruç, lem şey, en yahruca, en yahruca, en yahrucu, en tahruca, en tahruca, en yahrucna, en tahruca, en tahruca, en tahrucu, en tahruci, en tahruca, en tahrucna, en ahruca, en nahruca diye o fiilleri ezbere bilmemiz lazım. Peki ikinci olarak hani cezm eden edatlar, yani meczum muzariler. Efendim bunlar içinde arkadaşlar cezm edatları hangileri? Cezm edatları. Fiil-i muzarinin başına efendim lem, lemma, lamul emir, emir lamı, bak emir lamı hocam. O ta'lil lamı değil, emir lamı. Neden anlayacağız? Anlamdan anlayacağız. Lamun nehi. Nehi lamı. Nefi değil. Nefi lamı ayrı, nehi lamı ayrı. Bunlar sarf derslerinde görmüşsünüzdür. Nehi lamı fiili muzari cezmeder. Nefi lamı olumsuz yapar, cezmetmez. Cezmetmez. Mesela buna lem geldiği zaman cahtı mutlak, lemma geldiği zaman cahtı müstağrak, li geldiği zaman emri gaib, la geldiği zaman nehi gaib veya nehi hazır. Bunlar yasaklama. La. Ama bir de efendim nefi lamı gelirse cezmetmez. O nefi hal olur. Onlara bu nehi lamı ile nefi lamını karıştırmıyor. Birisinin başında ortasında H var, nehi, birisinde F var. H cezmediyor, F cezmetmiyor. H. O zaman anlam ne oluyor? Nehi olduğu zaman yasaklıyor. Yapma, yapmasın. Nefi olduğunda yapmıyor oluyor. Aradaki fark o. H. Şimdi bunlar geldiği zaman fiil-i muzari'yi cezmedecekler. Şimdi nunsuzları vermiş. Onun için biz de nunsuzlar üzerine gidelim. Sonu şu sükun, bizim bildiğimiz cezim gelecek. Başka bir şey yok. Belki derslerde nunun düşmesini anlatacak herhalde. Li yetesaddak. Li gelmiş emir lamı. Ne yapacağız? Tasadduk etsin emredeceğiz. Kim? Agniyâ'u. Zenginler. Kimin zenginleri? Muzafın gelmiş. Müslümanların zenginleri. Alel fukarâi mef'ulün bih gayri fakirlere Müslümanların zenginleri tasadduk etsin.
Liyuhafiz. Ne yapmış? Li geldi. Liyuhafiz. Hocam este gelmiş. Arkadaşlar şöyle bir kuralımız vardı. Cezim geçilirken esreyle geçirilir. Tamam mı? Mesela Allahu samet lem yelid ve lem yuled. Ne deriz? Lem yelidi ve lem yuled diye geçeriz. İşte burada da onu gösteriyor. Geçiş olduğu zaman esreyle geçilir. Bunun aslı cezimdir arkadaşlar. Cezimdir. Çünkü iki tane sakin yan yana geldiği zaman birinci sakini harekelendiririz. Mesela min el ulemai. Ne yaparız? Min el ulemai deriz. Ama burada da işte efendim fiillerde kesrayla geçeriz. Kesrayla. O zaman bu cezimdir aslında. El aba'u fail ala ebnai mef'ulun bih gayri sarih him muzafun ley. Onların çocuklarına babalar, çocuklarını babalar ne yapsın? Korusun. Bak yine emretti. Lem cahtı mutlaktı. Yani geçmiş zaman kesin olumsuzluğu. Olmadı. Yok efendim lem yelit mesela. Doğurmadı. Bu şekilde. Yukassir eksiltmedi. Bak, lemdi. Lem yelit lem yukassir. Cezmetti. Kim? Ahi. Benim kardeşim. Fail burada ehun. Ye efendim izafet etmesi benim. Muzafın ley. Fi edai eda etmede neyi? Es-salavatil hamsi beş vakit namaz. Beş vakit namazda namazı eda etmede eksiklik göstermedi. Yani şimdiye kadar hiç yapmamış mı? Bir vakit dahi kaçırmamış. Onu diyor. Lem yesmah tesmah. Efendim müsamahalı davranmadı. Hoşgörülü davranmadı. Kim? Ummi. Benim annem. Ummun fail. Y ile birleştiği için ummi diyoruz. Benim annem. Nereye? Neye müsamaha göstermemiş? Bizihabi. Gitmeye. İler rihleti yolculuğa. Mef'ulün bih gayri sarih bunlar. Veya mutallak diyebiliriz. Efendim ne yapmış? Lem nasb, cezmetmiş. Lem. La. Bak ne yaptı? Olumsuzluk lazım. Nehi lazım. Neden anladık? Sonra cezm olmuş. O zaman ne diyeceğiz? La tuhasim.
Düşmanlaşma, kavgalaşma. Kim? Ente sen, gizli burada faili. Kiminle? Zemileke, arkadaşınla. Zemile mef'ulun bih, ke muzafun ileyh. Ya Hamzatu, bu nida ve münadadır. Ayrı bir cümledir. Ey Hamza. Fail değildir bu yani. Fail burada gizli huve. Bu ayrı bir cümle. La tetruk. Yine aynı şekilde hocam kesra olmuş. Bu aslı neydi? Cezimdi. Bak buraya işaretliyoruz. Cezim. Terk etme. Kim? Ente sen. Neyi? Es-salate namazı ya Mustafa, ey Mustafa. Tamam. Lemma. Lemma da arkadaşlar dediğimiz gibi cahtı mustarak. Bunları dersinizde görmüşsünüzdür. Sarfta cahtı mustarak. Ne demek hocam cahtı mustarak? Unuttum, hiç veya söylenmedi bize. Söylenmiştir de siz dinlememişsinizdir. Cahtı mustarak arkadaşlar henüz yapmadı ama yapabilir. Lem yapmadı, artık bitti onun işi ama lemma henüz yapmamış. Daha efendim yapmak üzere ama yapmamış. Lemma yeclis. Yani bu cezmedecek. Kesra geçildiğinden dolayı kesra gelmiş. Yoksa cezim. El üstadu. Hoca henüz oturmadı. Alel kürsiyi sandalyeye. Hiç oturmadı mı? Yok canım, biraz sonra oturacak. Adam robot değil ki ayakta dikilecek. Robotlar bile yoruluyor. Evet. Demek ki lemma'nın görevi de bu şekildeymiş. Bak. Lamul emir, lamun nehi, lem, lemma. Bunlar fiil-i muzari'nin başına geldiğinde ne yapıyormuş fiil-i muzari? Cezmediyormuş. Anlam her birisinin ayrı anlamı var. Li yapsın. Lem yapmadı. La yapma, yapma veya yapmasın. Nehi gaibde yapmasın. Nehi hazırda yapma. Lemma henüz yapmadı anlamına geliyor. Evet, bunlar bu şekilde göstermiş olduk arkadaşlar. Efendim hemen bir alıştırmaya da bakalım. Orada ne var? Görelim bir bakalım. Efendim, şunları silelim. Demek ki lem, lemma, lamün emir, lamün ney. Bu gelecek. Bunlar cezmedecek. Bakalım şimdi örneklerimizde. Linehterim. Li gelmiş. Ne olması lazım? Cezmetmesi lazım. Etmemiş.
Emr.
Yanlış.
Li emri gayb.
Lem yantazimil meridu. Lem
Lem yentazim.
Şimdi arkadaşımızın bir tanesi mikrofonu açıp onu bir kapatıversin. iPhone'lu olan. Çünkü ses kaydı alıyoruz. Orada şey yapmasın. Heh, tamam. Lem yantazimil meridu. Doğru mu? Doğru. Hocam kesre olmuş. O geçerken kesre olmuş. Lem yantazim. Dikkat etmedi. El meridu hasta neyi? Fi tenavül devai ilaç almalı. Doğru. Şu yanlıştı, şu yanlıştı. Şunu şöyle çarpalım. La tukassiru. Bak cezmetmemiş. Ulan yanlış. Fi fi'lil hayrin linnas. Yanlış bu. Lem yezheb. Bak cezmetmiş doğru. Sahibim sahip. Gitmedi. Meana bizimle ileri rihleti yolculuğa gitmedi. La yazher. Cezmetmiş doğru. Çıkmasın. El inebu üzüm fişitayı kışın çıkmasın. Ama anlamsal olarak mantıksız olmuş arkadaşlar. Ama kural olarak doğru. Yani biz üzüme diyemeyiz ki kışın çıkmasın ha. Kışın çıkmıyor olması lazım. Onun için merfu olması lazım. La takterib. Yaklaşma. Ne oldu? Oldu. Minen nari ateşe yaklaşma. Oldu. Bu da doğru. Şu doğruydu. Şu gramer olarak doğru olduğu için şöyle işaretleyelim ama anlam olarak yanlış. Onu söylüyorum. Evet, bu şekilde efendim biz ne yaptık? Fiili muzariyi cezmeden edatları da kısaca görmüş olduk. Bunlarla ilgili anlatılacak geniş bir şey olmadığından dolayı kısa kısa geçiyoruz ama ben dediğim konuyu buraya ayrıca almış. Aslında birbirinden bağımsız değil ama efendim kitabın mantığı o şekilde olmuş arkadaşlar. Ef'alü hamse diyerek almış. Ne demek ef'alü hamse? Başlarına efendim nasb veya cezm edatı gelmediği zaman nun ile merfu, geldiği zaman nunun düşmesiyle mansup veya meczum. Bunlar yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, tef'aline diye fiil çekerken ortaya çıkan sıygalarımız arkadaşlar. Cemi müenneslerde yef'alne ve tef'alne mebni olduğu için onlara dokunamıyoruz. Ama bunların nunlarını ne yapıyoruz? Başlarına nasb veya cezm edatı geldiği zaman düşürüyoruz.
Edata bakacağız. Nasb edatıysa nunun düşmesiyle mansup, cezm edatıysa nunun düşmesiyle meczum diyeceğiz. Olay bu. Mesela ketebenin muzarisi çekelim. Yektubu, yektubani, yektubune, tektubu, tektubani, yektubne, tektubu, tektubani, tektubune, tektubine, tektubani, tektubne, ektubu, nektubu. Ne yaptık şimdi biz? Burada merfu halini çektik. Hocam mansup halini çekelim. Lem yektub, lem yektube, lem yektube, lem yektuba, lem yektubu, lem tektube, lem tektuba, lem yektubne, lem tektube, lem tektuba, lem tektubu, lem tektubi, lem tektuba, lem tektubne, lem ektube, lem nektube. Gördüğümüz üzere cemi müenneslerdeki nunu düşürmüyoruz. Diğerlerinin nununu düşüyoruz. Lem olduğu zaman aynı. Lem yektub, lem yektuba, lem yektubu, lem tektub, lem tektuba, lem yektubne, lem tektub, lem tektuba, lem tektubu, lem tektubi, lem tektuba, lem tektubne, lem ektub, lem nektub. Demek ki bu şekilde nunlar düştüğü zaman bakacağız başına. Nasb edatı varsa mansup, cezm edatı varsa meczum diyeceğiz. Şimdi bakalım. Et-talibani, iki öğrenci yahtazani öğreniyor, ezberliyor, et derse ders. Nun düşmüş mü? Düşmemiş. O zaman buna ne diyeceğiz? Merfu. Nunun varlığıyla merfu. Et-talibani lem yahfaza. Nun nerede? Düştü. Niye? Çünkü lem geldi. O zaman lem ne edatıydı? Cezm edatıydı. O zaman ne diyeceğiz? Nunun düşmesiyle meczum. Tabibetani tualicani. Bak nunun varlığıyla merfu. Tabibani len tualica. Nunun düşmesiyle bakacağız lene. Len ne edatıydı? Nasb edatıydı. O zaman mansup. Efendim ennacihune ya'melune. Nunun varlığıyla merfu. Lem ya'melu. Nunun düşmesiyle bu cezm edatı meczum. Entum tesmauna. Nunun varlığıyla merfu. En tetekellemu. Bak nunun düşmesiyle en ne edatıydı? Nasb edatıydı. O zaman mansup. Enti tuhafizine. Bak nunun varlığıyla merfu. La tedayya'i. Nun düştü. O zaman la ne edatıydı? Cezm edatıydı. O zaman nunun düşmesiyle meczum. Meczum diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde fiil-i muzariyi nasb halini ve cezm halini Ref halini göstermiş oldu. Kısaca şöyle bir daha özetleyin hocam. Kısaca özetleyeyim. Fiil-i muzarinin başında en, len, key, izen, lem, lemma, lam, lemir, lamun, nehi. Bunlardan bir tanesi bulunmasa, yani başına böyle bir edat yoksa o zaman ne olur? Fiili muzari damme ile merfu veya nunun varlığıyla merfu olur. Nunsuzlarda damme ile merfu olur. Nunun varlığı, nunlularda nunun varlığıyla merfu olur. Peki bu fiillerin başına en, len, key, iden gelirse o zaman nunsuzlarda fethayla mansup, nunlularda nunun düşmesiyle mansup. Peki bunların başına lem, lemma, lam, lemin, lamun nehi gelirse ne olur hocam? O zaman nunsuzlarda cezim ile meczum, nunlarda nunun düşmesiyle meczum. Hocam burada da nun düşüyor, burada da nun düşüyor. Bunun mansup veya meczum olduğunu nereden anlayacağız? Başına bakacağız. Başında en, len, keyzenden bir tanesi varsa mansup, lem, lemma, lam, lemir, lam, nehiden bir tanesi varsa meczum olacak. Anlamda ne değişim yapıyor hocam? Başındaki edata göre anlam veriyoruz. Onları da söylemiştik inşallah. Evet, söylemiştik. Evet, bu şekilde dersimizi bitiriyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.